Evet. Sayın arkadaşlar, sayın akrabalar, hepsine selamlar. Ardahan Taşlıdere köydeyim şu an. Kayınpederin evin önündeyim. Şöyle bir manzarayı İlyas illa bana bir video çek at amca dedi. Ona bir video göndereyim böyle. Herkese selamlar. Şu an ilkbahar, hava çok güzel. Her taraf yemyeşil. Dereler akır e, Taşlıdere köyde. Şu Kars Ardahan yolu düble yol olmuş. İki gidiş iki geliş. Şöyle durdun mu hepsi ayağın altına gelir. Manzara çok güzel. İlyas sana şöyle söyleyeyim. Taşlıdere köy böyle buradan başlıyor. Bak Ardahan'da gelen araba gelir bak. Böyle köyün içinde bir de sürekli akan bir dere var. Şöyle Taşlıdere köyün. Bak araba geçiyor zaten şu an, görüyor. Bak Ardahan'da Kars'a gidiyor. Aa, bunlar da Van yolu, Van yolu gidiyor otobüs. Van yolu otobüsü gidiyor. Transport gidiyor. Bunlar da Kars'a Ardahan'a gidiyor. Ben buraları çok bilmem ama şöyle şurası Beberek. Karşıda gözüken köy. Beberek'te o yani Heuskar var. Bir de bu tarafta neydi o köyün ismini ya? Bir köyde şu hemen dipte üç tane köy var Hasköy'e kadar. Ha bu da reis kendine yapmış. Şurada kayınpederin eski evleri o arkada. Ama şöyle biraz aşağı ineyim daha net gör. Şu ileride gözüken Heuskar, Beberek. Bu taraftaki köyde e, neydi ya, o adam hep çıkıyordu, reklam yapıyordu. Şöyle Kars yolu çok genişlettiriyorlar biliyor musun? Otoban gibi yapıyorlar. Şu an iki şeriti daha kayınpederin evin altına doğru gelir. İyice.